Squid Game imkansız camdayız bugün. Şöyle bir parkurumuz var arkadaşlar. Bakalım sona kadar Yüsra ile beraber gidebilecek miyiz? Videoya kesinlikle iki yüz like bekliyoruz. Çok değil değil mi bizi sevenler? Videoyu şimdi beğendi bile. Yüsra Hanım buyurun efendim. Evet şimdi arkadaşlar önden atlayanlara bakıyoruz. Belli bir süre sonra daha önce bu tarz bir...
Düştüm.
Ne demek düştün Yüsra? Bunları takip et kızım. Bunları ezberlemişler. Ben gidiyorum. Ben gidiyorum. Aa, onlara bakacağım diye göremedim. Yüsra grubu takip et. Şurası, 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 şura, bura. Ya oğlum hadi nereden gideceğiz? Kızım kaldık burada. Teşekkür ederim. <laughs>
Oo, sen de bana yapacaksın o zaman.
Bir dakika. E şimdi nereden gideceğiz bana onu söyle. Arkadaşlar arkadan bir grup. Bak grupla gideceksin ha. Şura şura şura. Gel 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 gel. Takip ediyor mu?
Ediyorum.
Arkadaşlar oyun adam itme varmış bak mesela.
Ama paralı.
Şurası itme paralıymış. Huy! Çocuğu takip et, ezberlemiş. Ezberlemiş, sakın onu bırakma. Çocuk geçti, çok iyi. Oğlum bu ne kadar uzun bir parkur. Abo! Gel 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 gel. Kız düştü. Kızım bari düzgün atlasaydın da hangisi bozuk hangisi değil bilseydik. Gidiyoruz Yüsra. Heyecanlı mısın?
Evet heyecanlıyım.
<laughs> Ana kız buradan geçti. Bak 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 bak. Daha neler öğreneceğiz bu oyunda. Şimdi ben de atlıyor gibi yapayım. Sen yapma ben. Aa! Gelin arkadaşlar, teşekkür ederiz. Sen olmasan biz ne yapardık? Evet şimdi nereye gideceğiz? Burada böyle bekliyorsunuz arkadaşlar. Birisi önden atlasın da hani bize de yer kalırsa falan. Az kişiyiz. Ne oluyor, ne atıyorlar oradan?
Birisi uçtu öne.
O kızı bitirdiler parkuru bak. Biz parkurun neresindeyiz? Şurasındayız. Aa gitti kız. Sağ ol be canım. Arkadan gelenleri kes keşke yol gösterirsek. Yüsra atlasana kızım.
Hı? Aa.
Neden? <laughs>
Ben atlamam. Çünkü ben bir kere atladım.
Aa, bir kere atladın mı? Atlayayım mı? Bak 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 atlıyorum. Nur sen de atlıyorsun. Atladım ya. <laughs> Bak bak. Ha bu çocuğu takip et. Bu çocuğu takip et. Bu çocuk işi biliyor. Gel gel gel. Çok iyi çok iyi çok iyi ezberlemiş. Evet. Evet harikasın. Sonra ne kaldı ki şurada? Yolu yaraladık. Bu çocuk nasıl biliyor hepsini ya? Oo bayağı geldik. Ee burada. Sonra hadi. Hadi. Çocuk dümdüz gidiyor. Bu çocukta bir şey mi var?
Yolu gösteri almış o kesin.
Yolu gösterim almış kesin.
Evet.
Yapma be. Ciddi misin?
Bitiyor bitiyor. Buradan mı geçti? Vay be, böyle çocuklar olsun hep ya. Yavaş yavaş. Yüsra neredesin? Gel gel gel. Yüsra bunu atlayacaksın, gel. Gel kızım buraya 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 buraya. Allah kaçırdık. Abo nereye gittiniz? Beni bekleyin. Ben o... Hayır. Hayır. <laughs> Sona gelmiştim.
Baba biz bitiriyoruz.
Ben bitişe ne kadar kaldı diye bakarken oyun gitti.
Baba biz bitiriyoruz.
Şundan gidiyoruz.
Bitirdik.
Şundan gidiyoruz.
Bitirdik.
Bir... Sen ne diyorsun? Ya Yüsra nasıl bitirirsin kızım? Babanı bıraktım burada. Camlar kırılıyor üstüme üstüme. Çocuk gitti hızlıca. Biz şunu atlayacağız. Çok iyi. Neredeyse önüme atlıyordum. Tamam. Evet, bu grup müthiş. Ben bu grupla bitiririm kardeş.
Kıyafetimi de- değiştirdim. Çok güzel.
O gitti. Şu ne? Oğlum bu ne? Pokemon gelmiş oyuna. Şu neydi? Hangi karakterdi? Bir çizgi film karakteriydi şu. Sen bilirsin.
Ne? Hayır, çizgi film karakteri değil.
Of of, düşen düşen. Arkadan bir grup daha geliyor. Şöyle. Şöyle. Evet. Tamam, çok iyi çok iyi. Yarıladık ya. Bir şey ne kaldı ki şurada. Ben de bitireceğim. Şöyle gel. Bir... Ben de atlıyorum bak. Aa, atladı vallahi.
Yes be, para kazandım. Para, para, para.
Sen neredesin? Gel yanımıza hadi. Hadi bakalım. Bu sefer yapacağım ya. Bu kalabalık grup. Bunlar bayağı iyi bak. Bu çocuk ezberlemiş hepsini. Bak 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 bak. Yüsra gel, neredesin? Şu sen misin?
Hayır, hiçbirisi ben değilim.
Lolo'ymuş. Anam çocuk gitti.
Ben daha gelmedim ki oraya.
Ne demek gelmedi? Şurada bir yerde olacaksın. Neyse ben devam ediyorum. E ana! Hangisinden gittiler? Şu doğru da.
Aa, ben öldüm.
Ayda. Vallahi ortada kaldım tek başıma gene. Anam. Ne yapacağım şimdi? İsroş'um. Bir gelin de alın beni. Yiyenler buraya gelseniz oğlum, beni kurtarın ya. Ya izler varmış bak. Parayla alınıyormuş bu izler. Kaldık burada, hadi bakalım. Ne olacak? Ben gidiyorum ya kendi kafama göre. Atladım. Abi ilkinde de olmaz ki ya. İlkinde gittim Yüsra. Gel beraber gidelim gel. Gel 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 gel. Neredeyse oyunu bitiriyordum ya. Kendi hatalarım yüzünden kaybettim bu oyunu. Neredesin? Bu grubun arasında mısın? Çok iyi ya. Çok çok güzel. Atla yavrum. Harikasın küçük kafalı adam. Bak küçük kafalı bir adam var. Bu ara bu moda arkadaşlar.
Ya ben hep ölüyorum.
Böyle kafası küçük olan.
Baba ödülde para gözüküyor. Bize para vermedi ödül.
Gitti çocuk, geçmiş olsun. Sağ ol canım. Sen olmasan biz ne yapardık? Arkadan bir grup daha geldi. Devam edelim. Düz gideceğiz, düz. Çok iyi bak, ben biliyorum bu işi bak. Ya takip edin. Ben biliyorum bak. Aniden atlasam bilemiyorum aslında da, hadi bakalım. Atlasana canım. Atla. Oğlum hep ben mi atlayacağım?
Ha baba yol göster.
Hemen burayı biliyorum.
Hangisi?
Ben burayı biliyorum. Ya beni takip edin. Küçük kafalı oyuncu biliyor. Küçük kafalı güzel işler yapıyor. Evet, o da geçti. Oğlum çocuk önünden geçiyor, aşağı düşüyor. Hayır! Yüsra neredeyse gidiyordum. Sen neredesin? Ya bu Robert oyunu ezberlemiş ya. Bak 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 bak. Böyle olur mu şimdi?
Yo, yolu göster açtı o.
Yolu göster açmış işte, biliyor, herkes onu takip ediyor. Böyle anlamı kalmıyor ki oyunun. Tadı kaçtı yani.
Yo, hediyeye gidince hiçbir şey vermiyor baba.
Hiçbir şey vermiyor mu? Öyle mi yani?
Evet.
Ben de gidiyorum. Bu sefer ben de bitireceğim. Arkadaşlar bu parkuru bu şekilde ezberleyebilirsiniz. Bu arkadaş büyük ihtimal yirmi dört saat burada iş yapıyor. Herkesi sona ulaştırıyor. Yolu gösteri açmış ha. Parayı vermiş açmış diyorsun, öyle mi?
Hı.
Sona doğru gidiyorum. Bakalım ne olacak. Hadi. Bence parayla bir şey yapılıyor, sen bilmiyorsun.
Hayır.
Biz gene de bu çocuğa çok güvenmeyelim. Bak herkesi bekliyor gene. Çok delikanlı adam ya. Tamam. Şuraya. Tamam. Bak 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 dümdüz gidiyor. Anam sona geldim.
Ben ikinci kazanış olacak.
Yüsra. Sen de mi geldin bizle?
İkinci kazanış olacak.
Vay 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 arkadaşlar. İmkansız parkur neymiş ya? Bakın bitirdik. Ver bakayım paraları.
İkinci kazanış.
Yüsra on altı bin para verdi. Bak iz alabiliyoruz buradan kendimize. Ha, bunlar hızmış. Aldım. Dur bakayım canım. Şu izi tak bakayım. Ee hani izim nerede benim sırtımdaki? Kardeş izi versene. Taktım izi. Aa taktım. Tamam çok güzel. Şurası. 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 Ben de artık profesyonel bir oyuncu değilim. <laughs> Baldi gelmiş. Baldi. Ne işin var senin burada? Bak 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 çocuğa bak. Nasıl gidiyor? Nasıl gidiyor?
O bizler.
Oo ikinci kez bitireceğiz herhalde. Şuradan atlayalım.
Ben üçüncü kez olacak.
Çocuk gitti. Ee, burası buradandı. Bak buradan geçeceğim. Güven bana gel. Hayır! Bana güvenmeyin arkadaşlar. Öyle söylüyorum sadece. <laughs> Kaybettim gene. Ücretsiz karakterler varmış. Yüsra neredesin kızım? Seni göremiyorum canım benim. Kızım benim. Nereye gittin yavrum? Çat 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 camlar çatlıyor.
Gel ben sana yolu göstereyim baba.
Göster. Buradan. Tabii ki buradan.
Elbi.
Ben yolu ezberledim. Ha! Ya onlara göstereceğim diye yaptım. Atlasınlar diye. Şöyle düz, şöyle düz, şöyle sağ, sol, sağ, sol. Bu olacak iş değil, inanır mısın?
Baba hediye gelmiş.
Gel beraber gidelim. Tamam. Oba arkadaşlar. Bu ne oldu böyle? Bak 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 bak. Yüsra sen nasıl değiştin? Kızım neye gittin? Uçtun mu? Ne yaptın ya? Şuradan geçelim.
Bak robot gene geldi. Ben seni takip etmek istiyorum arkadaşlar. Bir grup gelsin. Yüsra... Yüsra gitti arkadaşlar. Ben Yüsra ile oynamak istiyorum. Kızım yanıma gel.
Yol göster.
Ha?
Yol göster.
Yol göstereyim ben. Nereden atladım? Şuradan atladım herhalde. Aynen. <laughs> Yüsra gel. Bekle bekle bekle. Bekle babanı bekle bekle canım bekle. Beraber bitirelim şu parkuru. Tamam. Orası patlıyorsa. Neresi doğru? Sen neredesin? Gel benim olduğum yere gel. Çok iyi, çocuk gitti. Atla şu çaprazı atla bakayım gidiyor mu? Gitmiyormuş. <laughs> Hadi evet. Yolu gösterir misin? Arkadaşlar. Kızım bacağın nerede? Aa. Bacağına ne oldu kız? V I P'i takip et.
Kıyafet aldım.
V I P servis geldi arkadaşlar. Bizi sona kadar götürecek şimdi. Atla bakayım. Karşıya bak. Buraya buraya. Buraya. Atlayayım mı? Geçmiş olsun. İyi keşke atlasaydım. Çocuk öldü benim yüzümden. Atlayayım mı? Atladım. Oo Yüsra. Bak yüzde elli yüzde elli. Sol mu sağ mı? Aha Robert geldi. Takip et. Robert çok hızlı yapıyor. Gitti. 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 Robert bu muydu? Buydu evet evet. Aslansın sen be. Harikasın be. Abi maşallah dedim iki gün yaşamıyor derler ya. Aynı o şekilde adam öldü kızım. Adam öldü. Şimdi kim kaldı geriye? Yolu bilen bir tek kişi var, o da Yüsra Hanım. Yüsra Hanım buyurun önden efendim. <laughs> Hadi gitsene. <laughs> Ama ben mi atlayayım yani?
Hayır.
Atlayayım mı?
Aa.
Aa geldi, Robert geldi. Robert'u takip et. Şu, şu.
Ya!
Hayır! Sağa gidecek mi? Nasıl olur bu iş ya? altı bin pasa karala, kasa, kara, ka, kasalar neymiş? At bakayım ne geliyormuş. Bu ne oğlum? beş yüz ne verdi bana?
Para verdi.
E ne anladım ben bu işten? bin atıyorum beş yüz para veriyor. Allah Allah. Öyle bir şansım varmış. Kumar bu resmen ya. Son yapışım düşersen ben giderim arkadaşım. Uğraşmam bak ona göre. Çocuk çok hızlı gitti gitti. Yüsra hala burada arkadaşlar. Evet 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 evet. Devam et. Devam et devam et devam et. Böyle oynayacaksın oynuyorsan. Hayır gittim gene. <laughs> Çok mu gaza geldim neyi? <laughs> Arkadaşlar imkansız imkansız Squid Game'in cam köprüsünü denedik ve başardığımızı düşünüyorum. Her ne kadar Robert bize yardım etse de yaptık mı yaptık. Videoların devamı için ne yapalım? iki yüz beğeni arkadaşlar.
Beğenelim.
Neyle kalalım kızım?
Sevgiyle.
Kendinize bakın, görüşmek üzere.